Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Yepyeni bir iftara hazırlık programı ile karşınızdayız. Mübarek Ramazan ayı tüm güzellikleriyle devam ederken iftar sofralarınıza çok yakışacak şahane bir tarif hazırladık. Güzel arkadaşlarımız bugün harika bir kar beyaz tatlısı yapacaklar. Bir yandan tarifimizi uygularken diğer yandan da Ramazan soruları ile birbirinden güzel hediyeler kazanacaklar. Bakalım mutfakta hünerlerini nasıl sergileyecekler. O halde Bismillah diyerek başlayalım.
Yapmayı sevdiğim şeyler resim çizmek. Onun dışında bisiklete binmeyi severim.
Ben Ayşe Betül, dördüncü sınıfa gidiyorum, dokuz yaşındayım. Resim yapmayı, kitap okumayı, ders çalışmayı seviyorum.
Elif Zümra, Ayşe Betül hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bugün ne hazırlayacaksınız bize?
Karbeyaz tatlısı.
Kar beyaz tatlısı hazırlayacaksınız. Daha önce bu tatlıyı yediniz mi? İsmini duydunuz mu?
Ee, evet, yapmıştık evde.
Daha önce evde yaptınız.
Evet.
Ayşe Betül sen?
Evet, ben de yaptım, birlikte yapmıştık.
Sen, sen de yaptın evde, yediniz. Nasıl tadı?
Güzel.
Güzel.
Çok güzel. Eminim bizim tarifimizde de çok lezzetli olacak. Peki mutfakla aranız nasıl?
İyi.
Güzel.
Güzel. Ramazan'da mutfağa girer misiniz?
Evet, gideriz.
Evet, gireriz.
Pekala. Hadi o halde Bismillah diyerek başlayalım.
Ee, bugün e, karbeyaz tatlısı yapacağız. Ee, sonra ben de e, kekini hazırlayacağım.
Bugün kar beyaz tatlısı yapacağım. Kar beyaz tatlının muhallebisini hazırlayacağım.
Elif Zümra, seninle başlayalım. Seninle tatlımızın kekini hazırlayacağız. Dolaptan kek harcını hazırlamak için derin bir kap alalım. Evet. Metal kabımızı alabiliriz. Evet. Şimdi tezgahın üzerinde bulunan dört adet kırılmış yumurtamız var. dört adet yumurtamızı kasemize ekleyelim. Evet. Bir çay bardağı toz şekerimiz var. Toz şekerimizi alalım ve ekleyelim kabımıza. Evet, şimdi çırpıcıyla kabarana kadar kek hamurumuzu güzelce çırpalım. Ayşe Betül, seninle de tatlımızın kremasını hazırlayacağız. Kremayı hazırlamak için dolaptan bir tane tencere alabilir misin?
Hı hı.
Evet, tenceremizi alalım.
Tenceremizi ocağa yerleştirelim. Ocağımızın altını orta derecede ateşte açalım. Evet, gayet güzel. Şimdi bir litre süt bulunan bir kap var önünde, gördün mü? Evet, bir litre sütümüzü tenceremize ekleyelim. Evet, hepsini dikkatli bir şekilde ekleyelim. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Evet, bir numara.
Bir numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Hazır mısın? Gelsin mi Ramazan sorumuz?
Gel.
Ramazan'da iftara misafir çağrıldığında ev sahibi onlara geldikleri için hediye verir. Bu hem sevap hem de sadaka yerine geçen güzel bir adetimizdir. Bu adetimizin adı nedir? Belki büyüklerinle eski Ramazanlarla ilgili konuşurken duymuşsundur. Ne deniyordu buna? Bir şey kirası diyorduk biz. Ne kirasıydı?
İş kirası.
Diş kirası. Evet Ayşe Betül, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Bizden çok güzel bir çanta kazandın.
Teşekkürler.
Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Elif Zümra, oruçla ilgili anıların var mı? Bize anlatmak ister misin?
Ee, biz mesela bazen arkadaşlarımla birlikte dışarıda e, birlikte buluşup e, orucumuzu açıyoruz. Bazen e, e, böyle e, camiye gidiyoruz, orucumuzu açtıktan sonra teravih namazı kılıyoruz. Bazen evde ailecek yiyoruz.
Hı hı. Ayşe Betül, senin oruçla ilgili anıların var mı? Bize anlatmak ister misin?
Var. Bazen böyle annemin arkadaşlarıyla, benim arkadaşlarımla toplanıp camilerde iftar yapıyoruz. Orucumuzu açıyoruz.
Evet, çok güzel. Elif Zümra, şimdi yumurtamız ve şekerimiz güzelce çırpıldı galiba. İçerisine bir paket vanilya ekleyelim. Önümüzde bulunan ince taneli olan vanilya. Evet, siz zaten mutfakta tecrübeli olduğunuz için gayet güzel ayırt edebildiniz. Altında bir şey dikkatini çekti mi?
Evet, ikinci sürpriz soruyu.
İki numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Evet, gel.
Müslüman oruç tutarken yalan, dedikodu gibi çirkin işlerden kendisini korursa oruç o kişi için ne olur? Peygamber Efendimizin güzel bir hadisi var hatta oruçla ilgili.
Kalkan olur.
Evet, kalkan olur. Sorumuzu doğru yanıtladın Elif Zümra. Seni tebrik ediyorum. Bizden çok güzel bir çanta kazandın.
Teşekkür ederim.
Hediyeni güle güle kullan.
Teşekkürler.
Şimdi tenceredeki süte bir su bardağı toz şekerimizi ekleyelim.
Evet. Ve yarım su bardağı da unumuz var. Onu da ekleyelim. Çırpıcı yardımıyla karıştırarak güzelce pişirelim. Bu esnada dibini tutmaması için, dibine yapışmaması için ne yapıyoruz? Devamlı karıştırarak pişiriyoruz, öyle değil mi? Peki kızlar, ilk iftar ve sahurunuzu hatırlıyor musunuz Elif Zümra?
Tam olarak hatırlayamıyorum ama e, tam olarak sahura kalkmıyordum böyle, çok da bir şey yemiyordum. Sonrasında tekne orucu denilen öğlene kadar tutulan oruçlardan tutuyordum. Daha sonrasında kendimi ilerlettim.
Evet. Evet, çok güzel. Tekne orucu tutuyordun önceden.
Evet.
Ayşe Betül, sen ilk iftarını ve sahurunu hatırlıyor musun?
Evet.
Anlatmak ister misin?
Evet. Ben de yine tekne orucu tutuyordum. Sonradan ilerledikçe, yaşım büyüdükçe normal oruç tutmaya, tam oruç tutmaya başladım.
Hı hı.
Sahura ilk kalktığımda çok uykulu oluyordum.
Hı hı. Pekala, sahura nasıl kalkıyorsun? Alarm mı kuruyorsun, davulcuyla mı? Nasıl kalkıyorsun?
Genelde annem uyandırıyordu.
Annen uyandırıyor seni. Elif Zümra, sen nasıl kalkıyorsun sahura?
E, beni de bazen annem uyandırıyor, bazen ablam uyandırıyor, bazen alarmlarla uyanıyorum.
Hı hı, pekala. Ramazan davulcusu gördünüz mü hiç?
Hmm, ben görmedim gerçekten.
Daha önce görmedim. Peki duydun mu?
E, duydum ama şöyle, biz bir kere e, yine kuzenim de Ayşe Betül'lerle birlikteyken böyle yanımıza bir davul alıp manilerle e, şey yapmıştık.
Siz Ramazan davulculuğu yapmıştınız.
Dışarıda davul, evet, davulculuğu yaptık.
Ramazan manileri söylemiştiniz.
Evet.
Peki bir Ramazan manisi biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Bize söylemek ister misin?
Tabii ki. E, boşa gitmez dilekler, bekler bizi çilekler, iftarda olanlara dua eder melekler.
Çok güzel, teşekkür ediyoruz Elif Zümra.
Rica ederim.
Ayşe Betül, sen hiç Ramazan davulcusu gördün mü?
Ben de görmedim ama abimle birlikte dışarı çıkıyorduk. Biz Ramazan davulcusu oluyorduk.
Hı hı. Siz Ramazan davulculuğu yapıyordunuz, çok güzel. Peki sen de maniler söylüyor muydun abinle birlikte?
Evet.
Biliyor musun bir Ramazan manisi söylemek ister misin bize?
Evet.
Evet, dinleyelim.
Bak geldi etli dolma, çok yiyip göbek salma, üstüne bir kahve iç, teraviye geç kalma.
Pekala, çok güzel. Teşekkür ediyoruz kızlar. Ağzınıza sağlık. Evet, Elif Zümra, şimdi kek harcımıza bir su bardağı unumuzu ekleyelim. Evet. Gayet güzel. Bir paket kabartma tozumuzu da dökelim. Ve çırpmaya devam edelim.
E, Ramazan benim için aslında empati kurmayı, baş, karşındakini anlayabilmeyi ifade ediyor. Sonrasında birlik beraberlik olmayı, küs olanların barışmasını, e, sonrasında mutlu olmamızı, örneğin normalde hafif üzgünüzdür, mutlu oluruz. İçimize böyle daha rahatlarız yani.
Ramazan benim için e, birliği, dayanışmayı, böyle küslerle barışmayı ifade ediyor.
Ne durumdasın Ayşe Betül? Güzelce oluyor mu?
Karıştırıyorum. Hı hı.
Pekala, o halde artık nişastamızı ekleyebiliriz. Karışımımıza yarım su bardağı nişastamızı ekleyelim. Evet, orada bir şey dikkatini çekti mi?
Üç numaralı sürpriz soruyu buldum.
Evet. Yalnız tabakta bir miktar nişasta kaldı. Metal kaşık yardımıyla nişastanın tamamını tencereye ekleyelim ki israf olmasın, öyle değil mi?
Hı hı.
Sonra da hazırsan sürpriz sorumuzu soralım.
Hazır.
Evet, tüm nişastayı tenceremize ekledik. Bir paket vanilyamızı da ekleyelim. Karıştırırken de sürpriz sorumuzu soralım, olur mu Ayşe Betül?
Olur.
Evet, hazırsan geliyor sürpriz sorumuz. Ramazan orucunu zamanında tutmama veya bozma sebebiyle bir güne karşılık bir gün şeklinde daha sonra tutulması gereken oruca ne denir? Mesela Ramazan orucunu tutamadık. Ne yapıyoruz onun sonra? Neyini yapıyoruz? Çok sık duyduğumuz bir oruç.
Kaza orucu.
Evet, kaza orucu. Ayşe Betül, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bizden çok güzel bir saat kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Teşekkürler.
Elif Zümra, sen ne durumdasın?
İyi, kıvamına gelmeye başladı.
Keke, kek harcımız hazır mı? Kıvamını aldı mı?
Hı hı.
Evet, gayet güzel. Ellerine sağlık. Peki, kardeşleriniz var mı? Onlar da oruç tutuyor mu Elif Zümra?
E, evet, bir tane küçük kardeşim var. O bazen teknoloji tutuyor. E, sahura kaldırabildiğimiz zamanlar kaldırıyoruz. Kaldıramadığımız zamanlar da oluyor. Ama kendisi böyle ara sıra Ramazan olduğunda veya olmadığında da tutmaya çalışıyor.
Çok güzel. Ayşe Betül, senin kardeşlerin var mı? Onlar da oruç tutuyorlar mı?
İki tane abim var. Onlar tam oruç tutuyorlar.
Onlar tam oruç tutuyorlar. Artık büyüdüler.
Evet.
Pekala, çok güzel. Ramazan'da evinize misafir davet eder misiniz iftara?
Evet, çoğunlukla iftarı tek başımıza yapmayız. Akrabalarımıza gideriz, onlarla birlikte iftar sofrası açarız. Anneanneme, babaanneme giderim. Uzakta bir akrabamız varsa ona gideriz. Onlar bizi çağırır, biz onları çağırırız, evimize davet ederiz. Arkadaşlarımla birlikte iftarı.
Çok güzel. Ayşe Betül, siz iftara misafir davet eder misiniz veya gider misiniz misafirliğe?
Evet, gideriz. Bazen de misafirler bize gelir. Annemin arkadaşları, benim arkadaşlarım hep birlikte toplanırız, iftar yaparız.
İftarı birlikte yaparsınız. Peki kalabalık iftar sofralarında olmak nasıl bir duygu Ayşe Betül?
Çok güzel bir duygu. Hep birlikte yemek yemek, orucumuzu açmak.
Evet, birlik beraberlik içerisinde olmak çok güzel hissettiriyor. Elif Zümra, sen neler söylersin?
E, ben de çok mutlu oluyorum. Bazen bazı yerlerde böyle bazı camilerde veya yemek, yemek yenilebilecek yerlerde e, belediyelerin yaptığı iftar sofraları oluyor. Onlara gidiyoruz. Orada tanımadığım kişilerle arkadaş oluyorum. Onlarla birlikte oyunlar oynuyoruz. Çok mutlu ediyor yani insanı.
Çok güzel. Evet, Elif Zümra, kek harcımız oldu bence.
Evet.
Evet, artık tezgahın üzerinde bulunan cam tepsimize dökebiliriz onu.
Kuzenimle birlikte daha çok dışarıda oynarız. Ee, sonrasında onunla birlikte resim çizdiğim olur. Bazen kendi aramızda böyle soru yarışmaları yaparız. Ee, sonrasında derslerimiz hakkında konuşuruz. Ayşe Betül'le birlikte yemek yaparken e, çok mutlu oldum. Çok eğlenceliydi, çok e, sevindim yaptığımız tatlıya. Çok güzel bir tatlıydı aynı zamanda.
Daha önce kuzenimle birlikte mutfağa girdik. Karbeyaz tatlısını bir kere yapmıştık.
Elif Zümra, tezgahın üzerinde bulunan cam tepsimize hazırladığımız kek harcını dökelim. Tezgahtan cam tepsimizi alalım. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Evet, dördüncü sürpriz soruyu buldum.
Dört numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Gelsin.
Ramazan ayında yatsı namazı ile birlikte kılınan namaza ne diyoruz?
Teravih namazı.
Teravih namazı. Bravo Elif Zümra, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bizden çok güzel bir saat kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Teşekkürler.
Şimdi spatula yardımıyla hazırladığımız kek harcını tepsimize yerleştirebiliriz. Onu istersen şöyle bir vur. İsraf olmasın, öyle değil mi?
Evet.
İsrafa dikkat ediyor musunuz?
Evet, evde.
Her zaman dikkat ediyoruz ama Ramazan'da ekstra bir özen gösteriyor musunuz?
Evet.
Mesela hazırladığımız bu güzel iftar sofraları bazen istemesek de yemekler artabiliyor sofralarda. Ne yapıyorsunuz o yemekleri? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, o yemeklerde mesela e, kompost yapılabiliyor.
Komposta yapabilirsiniz.
Sonrasında e, onun dışında bazen hayvanlara verilebiliyor.
Evet.
Sonrasında bazen artanlardan farklı yemekler yapabiliyoruz.
Evet, artanlarla farklı yemekler yapabiliriz. Ayşe Betül, siz ne yaparsınız iftarda artan yemekleri?
Biz de kuşlara veririz, hayvanlara veririz. Ondan sonra tatlılar yaparız artanlarla.
Hı hı.
Değerlendiririz onları.
Değerlendirirsiniz. Çok güzel. Evet, güzelce kek harcımızı tepsimize eşit bir şekilde yerleştirelim. Dibini de iyice sıyıralım ki malzemelerimiz kalmasın, israf olmasın, öyle değil mi?
Evet.
Peki anneniz Ramazan'a özel yemekler yapar mı Ayşe Betül?
Evet, yapar.
Ne yapar mesela?
Örneğin genelde yapmadığı tatlıları yapar özel olarak.
Ramazan'a özel tatlılar yapar. Hangi tatlıyı yapar?
Örneğin traliçe yapar.
Trileçe yapar.
Waffle yapar.
Waffle yapar. Ramazan'a özel çok güzel. Elif Zümra, sizin evde Ramazan'a özel yemekler, tatlılar pişer mi?
Evet, pişer bazen. Tam olarak hatırlamıyorum ama eski zamanlardan kalan, yani eski zamanlarda daha çok yapılan yemekler yapabilir.
Eski Ramazanlarda yapılan yemekleri yapıyorsunuz siz.
Evet.
Evet, çok güzel. Peki büyüklerimiz bazen hatta sık sık söylerler. Ah nerede o eski Ramazanlar diye bahsederler, öyle değil mi?
Evet.
Bunu duyarız.
Evet.
Siz hiç merak edip sordunuz mu nasıldı eski Ramazanlar diye?
Evet, ben sormuş.
Nasılmış eski Ramazanlar? Anlatır mısın?
Ee, daha çok yani mesela oradaki evler, eskideki evler bizim evlerimiz gibi olmadığı için tek bir odada toplanırlarmış. Sonrasında çoğunlukla birlikte yenilirmiş, daha çok sohbet edilirmiş. Mesela bizim zamanımızda internet var, bazen çoğunlukla ona baktığımız oluyor. Ama eskiden böyle internet olmadığı için sohbet ederlermiş, dışarıda gezerlermiş, hatıralarını anlatırlarmış birbirlerine.
Çok güzel. Bir yandan da kek harcımızı yerleştirdik. Oldu mu? Hepsini aldık mı? Şimdi hamurumuzun üzerini düzeltelim. Tepsinin her yerine eşit gelecek şekilde üzerini düzleyelim. Sonra onu artık ne yapacağız? Pişmek üzere önceden ısıttığımız fırınımıza göndereceğiz. Evet, Elif Zümra, Ayşe Betül, senin bu arada muhallebin ne durumda?
İyi oldu kıvamı.
Kaynadı mı?
Hı hı.
Kaynadı. Pekala, o pişti artık. Onun altını kapatalım. Yan, ocağın yan gözünü alabiliriz.
Anneme iftar hazır, iftar sofrası hazırlarken yardım ederim olabildiğince. Her çocuk isterse yemek yapabilir.
İftar saatini beklerken gerçekten birazcık zorlanıyorum.
Şimdi hazırladığın kek harcını fırına gönderelim. Ayşe Betül, sen fırını açar mısın? Elif Zümra'ya yardım eder misin? Evet, yardımlaşarak daha kolay oluyor, öyle değil mi?
Teşekkür ederim.
Hazırladığımız kek hamurunu fırına yerleştirdik. Ellerinize sağlık kızlar.
Afiyet olsun.
Şimdi kekimizin sabırla pişmesini bekliyoruz, öyle değil mi?
Evet.
Evet. Ayşe Betül, bu arada kremamız pişti. Şimdi onun içerisine yüz gram krema ekleyelim muhallebimizin içerisine. Evet, yüz gram kremamızı ekleyelim. seksen gram da çikolatamız var. Onu istersen metal kaşıkla sıyırabilirsin. İsraf olmasın, öyle değil mi? Gayet güzel. seksen gram da beyaz çikolatamız var. Onu da ekleyelim muhallebimizin içine. Evet. Şimdi yine kaşık yardımıyla alabiliriz çikolatalarımızı.
Kalsın istemiyoruz, öyle değil mi? Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Evet, beş numaralı soruyu buldum.
Sürpriz sorumuzu buldun. İstersen muhallebi şöyle bir karıştır. Sıcağıyla eritsin o çikolatayı. Evet. Güzelce onu karıştırdık. Onu şimdi soğumaya bırakıyoruz. Biz de bu esnada sürpriz sorumuzu soralım. Hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Hazırım, gelsin.
Ramazan ayı ile birlikte aklımıza gelen çok meşhur bir gölge oyunu var. Adı nedir biliyor musun?
Hmm.
Ramazan geleneklerinden biri, ülkemizde sık sık yapılır Ramazan ayında. Bir gölge oyunu, kukla oyunu yapılır.
Karagöz ve Hacivat.
Karagöz ve Hacivat sorumuzu doğru yanıtladın Ayşe Betül. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bizden çok güzel bir kitap seti kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Teşekkürler.
Elif Zümra, ne dersin, biraz ortalığı dağıttık mı, toparlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım sen de bu esnada ortalığı toparla. Ayşe Betül yeterli. Güzelce hazırladık. Kremamızı şimdi soğumaya bırakıyoruz.
Yemeği yaparken en çok kekin ham, e, kremasını dökmekte zorlandım. Yani e, kekin kendi so, e, sıvıykenki halini dökmekte biraz zorlandım. Onun için de güzeldi, kolaydı.
Tatlıyı yaparken karıştırma kısmında, muhallebiyi karıştırmada birazcık zorlandım.
Evet, mutfağımızı güzelce topladık, temizledik. Bu esnada muhallebimiz soğudu, kekimiz de güzelce pişti ve biz onu fırından aldık. Elif Zümra, şimdi önünde üç su bardağı süt ve yüz gram kremadan olan bir karışım var. Bu karışımımızı pişen kekimize dökelim ve kekimizi ıslatalım. Yalnız karışımımızı kekin her yerine eşit gelecek şekilde döküyoruz. Öyle değil mi? Bir tarafa çok, bir tarafa az gelsin istemeyiz. Kekimizin her yerine lezzet eşit bir şekilde yayılsın, değil mi?
Evet.
Evet. Gayet güzel. Hepsini dökelim. Dikkatli bir şekilde döküyoruz. Birden dökmüyoruz, öyle değil mi?
Evet.
Kekin de biraz karışımı emmesi için ona hem de imkan tanıyoruz. Biraz daha dökebiliriz. Her yerine eşit gelecek şekilde dökelim. Evet, gayet güzel. Ayşe Betül, sence namaz insanlara zamanı iyi kullanmayı öğretir mi?
Evet, öğretir. Bir plan yapacaksak, bir yere gideceksek namaz vakitlerine göre yaparız bu planımızı.
Hı hı.
Namazlarımızı aksatmamak için.
Evet, planlı yaşamayı öğretir diyorsun. Evet Elif Zümra, tüm karışımımızı dökelim. Kekimiz zaten onu çekecek. Evet, her yere eşit gelecek şekilde dökelim. Orada bir şey dikkatini çekti mi bu arada?
Evet, altıncı sürpriz soruyu.
altı numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Çok güzel. Karışımımızı dökelim. Ardından altı numaralı sürpriz sorumuzu soralım, olur mu?
Olur.
Pekala. Hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Hı hı.
Toplumsal yardımlaşmayı sağlayan, Allah'ın rızasını kazanmaya yol açan, toplumda ekonomik dengenin kurulmasına yardımcı olan ibadetin adı nedir? İslam'ın beş şartından biri olan
Evet.
nedir? Birbirimizle yardımlaştığımız, zengin, dinen zengin sayılan kişilerin, evet, zekat vermek.
Zekat vermek.
Elif Zümra, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bizden çok güzel bir kitap seti kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Evet, karışımımızı güzelce kekimize döktük. Kekimiz şu anda onu ne yapıyor?
Emiyor çekiyor.
Emiyor. Bu esnada istersen önümüzde bulunan ölçü kabımızı kaldırabiliriz. Evet, Ayşe Betül, senin hazırladığın muhallebi de güzelce ne yaptı?
Pişti. Tam kıvamına
Pişti, soğudu, tam kıvamında oldu. Artık ne yapalım? Onu kekimizle buluşturalım mı, ne dersin?
olur.
İçinde bulunan spatula yardımıyla her yere eşit gelecek şekilde, evet, dökelim. Elif Zümra, sen tencereyi tut istersen. Şöyle, evet, Ayşe Betül de güzelce kremamızı döksün. Yardımlaşarak iş yapalım, öyle değil mi?
Evet.
Ayşe Betül, yardımlaşmayı sever misin?
Evet.
Seversin. Çok güzel. Elif Zümra, sen sever misin?
Evet, ben de çok severim.
Yardımlaşarak işbirliğiyle iş yapmak daha kolay olur, öyle değil mi?
Evet.
Evet, çok güzel. Peki evde ya da camide namaz kılmakla ilgili anıların var mı Ayşe Betül?
Evet var.
Anlatmak ister misin bize?
Evet. Biz kuzenim ve annemle birlikte teravih namazlarına giderdik Ramazan aylarında camiye.
Evet.
Ee, ve orada ta- tamını kılmadan yarısını kıldıktan sonra hemen çıkardık camiden, dondurma yemeye giderdik.
Dondurmaya yemeye giderdiniz. Teravih namazlarından sonra zaten eğer mevsimlerden yazsa ne yapılır? Dondurma yemeye gidilir veya ailecek bir araya gelinip bir şeyler yenilebilir, öyle değil mi?
Evet.
Evet. Peki Elif Zümra, namaz kılan birini gördüğümüzde nasıl davranmalıyız?
Ee, onun için namaz kıldığı için dua etmeliyiz. Sonrasında onun önünden geçmemeliyiz. Namazını kılmasında zorlandıracak işler yapmamalıyız. Eğer önden mecburen geçmemiz gerekiyorsa, çok zor durumdaysak, önüne e, onun namazını kılmasını zorlanmayacak şekilde e, çok küçük değil, orta boylarda bir eşya koyup, koyup geçebiliriz.
Evet, önüne bir set gelmiş oluyoruz böylece bir eşyayla, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Evet, çok güzel. Peki, Müslümanlara namaz vaktinin geldiğini hatırlatan, minarelerden sesi gelen çağrıya ne diyoruz Ayşe Betül?
Ezan.
Ezan diyoruz, öyle değil mi? Peki ezan okunduğunda ezan duası yapar mısınız Elif Zümra?
Evet, yaparım bazen.
Yaparsınız, çok güzel.
Sürpriz soruları e, bilmekte çok zorlanmadım ama bazılarında biraz aklıma gelmedi, zorlandım. Oruç kalkandır sorusu da biraz daha zorlanmıştım. Onda e, tam hatırlayamadığım için zorlandım. Onun dışında kolaydı, güzeldi. Teravih namazında e, çok kolaydı o. Yani bildiğim bir şeydi çünkü teravih namazı kılmaya da gitti, gittiğim için biliyordum.
Sürpriz soruları bilmekte, diş kirası ve kaza orucunu bilmekte birazcık zorlandım.
Ayşe Betül, Ramazan ayı ibadetlerin en yoğun yaşandığı aydır. Sizler bu ay hangi ibadetleri yaptınız? Neler yaptınız?
E, sadaka verdik.
Sadaka verdiniz. Başka?
Zekat veriyoruz.
Başka neler yapıyorsunuz Ramazan'da? Oruç tutuyoruz, öyle değil mi? Teravih namazına gidiyoruz, sadaka veriyoruz ve bir de ne yapıyoruz? Evimize misafirler davet ediyoruz. Onlarla bir araya geliyoruz.
Mukabele yapıyoruz.
Evet, onları ziyarete gidiyoruz. Bu da aynı zamanda bir ibadettir, öyle değil mi? Bir araya gelmek. Siz neler yapıyorsunuz Elif Zümra?
E, biz de oruç tutuyoruz, onun dışında sadaka veriyoruz, mukabele yapıyoruz, sonrasında fitre e, yapıyoruz.
Hı hı.
Sonrasında namaz kılıyoruz özellikle daha çok, dua ediyoruz.
Evet, mukabeleye katılıyorsunuz.
Evet, mukabeleye katılıyoruz.
Ayşe Betül, sen de katılıyor musun mukabeleye?
Evet.
Burada olmaktan çok keyif aldım. Burada yemek yapmaktan, burada sorulara cevap vermekten, sonrasında Ramazan'la ilgili konuşmaktan çok mutluluk duydum. Yani çok güzeldi, çok eğlenceliydi.
Burada olmaktan çok keyif aldım. Kuzenimle birlikte yemek yapmak çok güzel bir duyguydu.
Pastamızı güzelce hazırladık, kar beyaz tatlımızı ve onu güzelce dilimledik. Servis tabağımıza aldık. Nasıl görünüyor sizce?
Çok güzel görünüyor.
Çok güzel görünüyor.
Güzel görünüyor. Şimdi onu ne yapalım?
Süsleyelim.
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 Birlikte süsleyebilirsiniz Elif Zümra, Ayşe Betül. Birlikte Hindistan ceviziyle ve fıstıkla süsleyebiliriz. İsterseniz elinizle alın şöyle. Bir çimdik sen al, bir çimdik sen al Ayşe Betül. Sonra üzerine dilediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Ellerinize sağlık, çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun.
İftardan sonra çayın yanında bu tatlı çok iyi gider, öyle değil mi?
Evet.
Hem hafif hem de lezzetli. Belki misafirlerinize de yapıp ikram edebilirsiniz.
Evet.
Evet, gayet güzel oldu. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Evet kıymetli arkadaşlar, bugün Elif Zümra ve Ayşe Betül bizlere yapımı kolay, lezzeti damaklarda iz bırakan harika bir kar beyaz tatlısı yaptılar. Ramazan sorularını doğru bir şekilde cevaplayarak şahane hediyeler kazandılar. Bu güzel ve lezzetli tarifimizde bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ramazan ayını tüm coşkusu ile yaşarken mutfağa girip bu şahane tarifimizi denemeyi unutmayın. Yeni bölümde yepyeni lezzetlerle buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.